bir, iki, üç. S L M Kınık. Skibidi Toilet versus Çınar ve meğmıt Part iki. Büyük savaş başlıyor. Abi e, şu anda burada büyük kavga var. Bizimkiler birkaç tane daha çağırdı. Bu ne lan, ordu olduk. E, kavgada ne yapacağımızı biliyor musun? Hadi bizi koruyun. Lan bunlar helikopter olmuş. Helikopter, helikopter. Aragopter, aragopter. Oo, en güçlüsü kimle savaşacak? Boss'la. İyi, tamam o zaman. Neyse hadi başlayalım o zaman. Meğmıt, hadi gel, ilk önce biz başlayak lan. Hadi. Hoppa, şu tuvaletin sifonu çektik. Oh yeah. Baya kolaymış la. Şimdi bakalım o bizden iki level olana. Tamam. Bu da iyi. Yani örümcekle neydi? Daha büyüğü gitti. Tamam. İki leveller de iyi. Şimdi beş levellere bakalım, yani uçanlara. Uçanlardan üç tane var ama demek o minikleri getirmelerinin sebebi buymuş. Bak iki tane kendisi yapıyorlar. Diğerlerini minikler yapıyorlar. Yani cüceler. Yani helikopterler gitti kardeşim. Şimdi bakalım Titan kameraman. Titan kameraman meleği yok etmiş. Meleğin sadece şurada şeyi kalmış. Bakın burada ee, tacı kalmış. Tacı derken meleklerin şeyi oluyor yani. Aman unuttum zaten. Bakalım şimdi Titan Speakerman ne yapıyor? Bir dakika lan. Titan Speakerman, Titan Speakerman çok sinirli. Galiba bir sürü akrabasını öldürmüş de. Ondan dolayı ondan bayağı ona bayağı acı çektirerek onu öldürtmek istiyor galiba. Şuna bak. Neyse biz güvenli bölgeye gidelim. Aa bak, güvenli bölge burası. Hadi gel de bakalım bir. Hop. E geri aynı yer.
Unuttuk. Hem indik hem çıktık. Burada ne yapıyorlar lan bu ola? Kardeşim. Hayır, sizi kurtarmanın bir yolunu bulacağız. O ölmesin. Gözünden alev atmaya başlayınca ben bir şey bulacağım. Sakın intikam almaya çalışma. Direkt gebert. Ölsün. Hayır. Acı çekmeli. Acı çekmeli. Benim akrabalarımı öldürdü. Anamı, annemi, babamı öldürdü. Onlar daha güçlüydü. Nasıl öldürdü? İntikamın soğuk olacak. Üşüyeceksin. Cehennemden geldin ama üşüyorsun. Üşüyeceksin. Oy, soktu lafı. Silah ne diyor bak. Evet kardeşim. Sen bir şeytansın. Şeytanlara dünyamızı vermeyeceğiz. No, insanlar bu savaşı kazanacak. Aslında kameramanlar bu savaşı kazanacak ve dünya tekrar insanların olacak. İnsanlara bizim olacak da ama insanlara geri vereceğiz. Bir dakika lan, gelecek mi burası? Yani şu anda iki bin elli dört yılındayız. Evet, siz daha yeni mi öğreniyorsunuz? Ana, biz daha iki bin yirmi üç yılındayız. Hadi lan oradan, saçmalamayın. Yemin ediyorum saçmalamıyoruz. Vallahi biz ya iki bin yirmi dörtten geldik. Şey iki bin yirmi üçten. Benim abim çok iyi kod, kod yapıyor da Kodland'dan. Kodland e, yardım etti sağ olsun. Kodland'dan bayağı iyi kodlar öğrendi. Tavsiye ediyor. Kodland bayağı iyi. İşte ben buradan öğrendim kodlamaları. Ama bizimkiler de Kodland'dan öğrendi. Ama bir türlü nasıl yapacağını öğrenmedi. Premium aldınız mı siz? Yo, premium olun oğlum. Paralı ama bize para var. İstiyorsanız biz size verelim. Daha kolay olsun. Ya da oğlum zaten her türlü yeneceksiniz. Ben de yardım edeceğim. Ben çok iyi kodlama bildiğim için kendimi büyütebiliyorum falan. Ama şimdi söylemeyeyim. Neyse, e, siz dövüşecek misiniz? İlk önce göz kırpmama yarışı yapacağız kardeşim. Ondan sonra dövüşeceğiz. Allah Allah. Tabii ki de dövüşeceğiz oğlum. Ne saçmalıyor. Allah Allah. Evet kardeşim. Tuvaletim ama benim e, şeytanım ama benim de sinirim var. Allah Allah. Deli misiniz? Yok kardeşim, siz bize oradan iki tane çay verin, çay demleyeceğiz. Okey oynayacağız. yüz bir okey. A yüz birden aldık. Üstünde bu yüzden yüz bir yazıyor. Allah Allah, deli mi ne?
O zaman son. Devamı gelecek.